Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda Newton'un hareket yasalarına giriş yapacağız. Newton'un hareket yasaları konusunu dokuzuncu sınıfta görmüştük. Newton'un üç tane hareket yasası var arkadaşlar. Bir hatırlayalım. Birinci yasa eylemsizlik yasasıydı. Eylemsizlik. Arkadaşlar eylemsizlik yasasında Newton dedi ki F net eşittir sıfır ise sıfır ise dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olduğunu kabul ediyoruz. Cismin dengelenmiş kuvvetler etkisinde olduğunu söylüyoruz. Burada cismin ivmesi sıfır oluyor. Cisim duruyorsa durur. Cisim duruyorsa durur. Hareket ediyorsa, hareketli ise sabit hızla hareket eder arkadaşlar. Hareketli ise sabit hızla hareket eder. Bunu biliyoruz. F net eşittir sıfır. Bu birinci yasa arkadaşlar. Yani cisim her ne yapıyorsa onu yapmaya devam eder. İkinci yasa neydi arkadaşlar? İkinci yasa temel yasaydı. Temel yasada bilmemiz gereken şeyler nedir? F net eşit değildir sıfır. Yani dengelenmemiş kuvvetler var burada. Dengelenmemiş kuvvetler var. Kısaca ivmeli hareket var arkadaşlar. Biliyorsunuz kuvvet ne yaparsa ivme de onu yapar. İvmeli harekette bizim meşhur sıkça kullandığımız F net eşittir ikinci yasada M A formülü ortaya çıkıyor. Burada cismin ivmesi kuvvetiyle doğru orantılı, kütle ile ters orantılı diyoruz arkadaşlar. Üçüncü yasamız, üçüncü yasa neydi? Etki tepki yasası. Doğada her etkiye karşı bir tepki mevcut arkadaşlar. Ee, burada biz ne deriz? Bir cisim ikinci cisme dik bir kuvvet uygulan, uyguladığında ikinci cisim de birinci cisme eşit büyüklükte ve zıt yönde bir kuvvet uygular arkadaşlar. Burada şunu unutmayalım. Etki tepki kuvvet çifti oluştururlar bu yasada. Etki tepki kuvvet çifti aynı cisim üzerine etki etmez arkadaşlar. Aynı cisim üzerinde göstermeyiz biz bunu.
Şimdi tabii mekaniğin kuvvet etkisi altında hareket eden cisimlerin hareket özelliklerini inceleyen bölümüne de dinamik diyorduk. Yani bu e, Newton hareket yasalarına dinamik de derler. Dinamik konusu da e, telaffuz edilir. Bu da doğru bir kavramdır. Şimdi cisimlere etkiyen net kuvvet. Cisimler birden çok kuvvetin etkisi altında hareket edebilir. Birden fazla kuvvetin yaptığı etkiyi tek başına yapan kuvvete net kuvvet denir. Net kuvvet, kuvvetlerin bileşkesi de alınarak bulunur. F net sembolüyle gösterilir. Sevgili arkadaşlar. Ağırlık biliyorsunuz bir kuvvettir. Vektörel bir büyüklüktür. Bir cismin bir cismin e, üzerine hiçbir kuvvet etki etmiyorsa ağırlık yere yaptığı kuvvet olarak kabul edilir. Dünyanın merkezine doğrudur. Büyük G ile gösterilir arkadaşlar. Kütle çarpı yer çekimi ivmesi bize neyi verir? Ağırlığı verir. Bakın şekillerde ağırlık burada yere, yer üzerine bir kuvvet oluşturuyor. Fakat burada e, düzleme bir kuvvet oluşturmuyor. Eğik düzlemde de ağırlığımız yine aşağı doğru. İki bileşeni var. M G sin alfa, G sin alfa ve düzleme yaptığı kuvvet G kos alfa. Yani M G kos alfa arkadaşlar. Kütle çarpı yer çekimi ivmesi bize neyi veriyor? Ağırlığı veriyor. Tepki kuvveti mesela gördüğünüz gibi ağırlık aşağı doğru yüzeye bir kuvvet uyguluyor. Yatay düzlemde N olarak buna bir cevap veriyor. Burada etki tepki kuvvet çifti oluşuyor. Cisimler arasında etki kuvvetinin büyüklüğü tepki kuvvetinin büyüklüğüne eşit diyoruz arkadaşlar. Doğada ne kadar bir etki varsa o kadar da bir tepki meydana gelir. Sürtünme kuvveti birbirine temas eden yüzeyler arasında yüzeylere paralel doğrultuda oluşan ve hareketi zorlaştıran bir kuvvettir. İki yüzeye de etki eder. Cisim hareket halindeyken yüzeyde oluşan sürtünme kuvveti cismin hareket yönüne ters yöndedir arkadaşlar. Hareket halindeyken cismi hareket ettirmek istenilen yönde uygulanan kuvvet cismi harekete geçirememişse çok önemli, sürtünme kuvvetiyle dengelenmiştir. Yani bir cismi Harekete geçirebilmek için arkadaşlar sürtünme kuvvetini aşmamız lazım. Sürtünme kuvvetini aşmamız lazım. Maksimum değerine ulaştırmamız ve bunu aşmamız lazım. Bir cismi hareket ettiremiyorsak ne uygularsak sürtünme ona eşittir arkadaşlar. Örneğin bir masayı yerinden oynatmak istiyorsun. iki Newton'luk kuvvet uyguluyorsun. Masayı yerinden oynatamıyorsun. O zaman sürtünme kuvveti iki Newton'a eşittir. üç Newton'luk uyguluyorsun. Yerinden uygula, e, yerinden hareket ettiremiyorsun. Sürtünme o zaman üçe eşittir diyeceğiz. Harekete geçirebilmek için sürtünme kuvvetinin maksimum değerini aşmamız gerekiyor arkadaşlar. Harekete geçene kadar uyguladığımız kuvvet statik sürtünme kuvveti, hareket ettikten sonra kinetik sürtünme kuvveti uygulamış, uygulanmış olur cisim üzerine. Hatta şöyle bir grafik oluşur. Burada işte uygulanan kuvvet diyelim. F kuvveti. Bunu şuraya yazalım. Uygulanan kuvvet. Buna da sürtünme kuvveti grafiği dersek ilk başta düzgün artar, daha sonra parabolik azalır. Buraya biz deriz ki statik sürtünme kuvvetinin F S statiğin maksimum değeri deriz arkadaşlar. Burada da F S kinetiğe geçmiş olur. Artık harekete geçmiş olur diyeceğiz. Evet, sürtünme kuvvetini hesaplarken biz F S eşittir K N formülü kullanırız. K N. Burada N yüzeyin cisme uyguladığı tepki kuvvetini ifade eder. Üzerine hiçbir kuvvet etki etmiyorsa sürtünme kuvveti K M G'dir arkadaşlar. Hemen kemik deriz ya biz. Ama o üzerine hiçbir kuvvet etki etmiyorsa, sadece cismin ağırlığı yere bir etkide bulunuyorsa onu uygulayacağız. Peki örneğimize bakalım. iki kilogram kütleli sandık sürtünmeli yolda şekildeki gibi on Newton büyüklüğündeki F bir ve yirmi Newton büyüklüğündeki F iki kuvvetlerinin etkisinde hareket etmektedir. Sandıkla yüzey arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül beştir. Buna göre sandığa etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton olur diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada, burada ne yapalım? Bileşenlerimizi ayıralım. on Newton bileşenleri ayırdığımızda düşey bileşeni sekiz, yatay bileşeni altı Newton.
yirmi Newton'u ayırdığımızda düşey bileşeni otuz yedinin karşısında ne var? on iki var. on iki Newton. otuz yedinin altında büyük yatar on altı Newton. Şimdi bizi ilgilendiren sürtünme kuvvetini sorduğu için bizi ilgilendiren sevgili arkadaşlar düşey bileşenler. Sandığımızın yere yaptığı bir ağırlık var. iki kilogram kütleli bir sandık var. Yere iki çarpı ondan yirmi Newton'luk bir ağırlık yapıyor. Bu yirmi Newton'luk ağırlığa sekiz Newton'luk bir kuvvet bastırıyor. Bir de on iki Newton'luk bir kuvvet yukarı doğru etki ediyor. Dolayısıyla yere yapılan etki ne olacak arkadaşlar? yirmi sekiz aşağı on iki yukarı, yere yapılan etki on altı Newton. E, on altılık etki varsa on altılık da tepki var. Bakın tepki kuvvetimiz yerin cisme uyguladığı tepki kuvveti. N dersek şuna on altı Newton olarak hesaplamış oluyoruz. E, sürtünme kuvvetimiz neydi? F S eşittir K N'di. K burada sıfır virgül beş, N dediğimiz şey on altı. E, bu arada sürtünme kuvvetini ben ne buluyorum? sekiz Newton bulmuş oluyorum arkadaşlar. Demek ki cisme etki eden sürtünme kuvveti kaçmış? sekiz Newton. Bakın, pratik bir şekilde bulmuş olduk. Devam edelim. Başka bir örneğimiz var. Şekil birde, e, şekildeki bir kilogram kütleli cisim elli Newton büyüklüğünde kuvvetin etkisinde düşey yukarı doğru çıkmaktadır. Düşey düzlem sürtünmeli olup sürtünme katsayısı sıfır virgül üçtür. Buna göre cisme etken sürtünme kat, e, sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Hemen, hemen elli Newton'un yine bileşenlerine ayıracağız. Bunun iki tane bileşeni var. Biri, e, otuz yedinin karşısında biliyorsunuz otuz olur. üç, dört, beş üçgeninin katları otuz, kırk, elli üçgeni, otuz Newton'luk bileşen yukarı doğru, bir de sağa doğru, yani cismin o şekilde kalmasına yardımcı olan, e, elli üçün karşısındaki kırk Newton'luk bileşen. Bakın pratik bir şekilde bulduk. Şimdi cismin bir de aşağı doğru ağırlığı var. Dikkat ederseniz ağırlık burada sürtünme kuvvetine Etki etmiyor. Çünkü ağırlık aşağı doğru bir etki yapıyor. Ama cisimle yüzey arasındaki sürtünme kuvvetine etkisi yok. Hareketi yukarı doğru cismin, o zaman sürtünme kuvveti aşağı doğru diyoruz arkadaşlar. F S eşittir K N dediğimizde işte direkt olarak sürtünme kuvvetini K M G dememeniz gerektiğini buradan anlıyorsunuz. Çünkü burada cismin ağırlığı aşağı doğru ama cisim ile yüzey arasındaki sürtünme kuvveti ne bir etkisi yok. Çünkü cisim yerde durmuyor arkadaşlar. K N diyoruz. K'mız neymiş? sıfır virgül üçmüş. E burada duvara yapılan etki kırk Newton. Duvarın cevabı o da kırk Newton. Yani en gördüğünüz yere sadece kuvvetin sağa doğru olan kırklık bileşenini alacağız. Buradan da on iki Newton gelecek arkadaşlar sürtünme kuvvetimiz. Bu şekilde yapmış olduk sorumuzu. Peki alıştırmalar var. Çok güzel öğretici bir araştırma arkadaşlar. Bunu da çözelim. Sürtünmeli yatay düzlem üzerinde bulunan cisimlere şekillerdeki gibi on Newton büyüklüğündeki kuvvetler etki etmektedir. Cisimler ile yüzeyler arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül beştir. Buna göre cisimlere etki eden sürtünme kuvvetlerinin büyüklükleri kaç Newton'dur? Arkadaşlar birincide gördüğünüz gibi ağırlığımız M G, ne diyoruz? iki çarpı ondan G on, yirmi Newton ağırlığı var birincide. Şimdi sürtünme kuvveti ne bir hesaplayalım. Sürtünme kuvveti F S, F S eşittir K N dediğimizde arkadaşlar K M G diyebilirsiniz burada. K'miz neymiş? sıfır virgül beşmiş. sıfır virgül beş çarpı yirmiden o zaman sürtünmemiz on Newton çıkmış oluyor sevgili arkadaşlar. Birincide sürtünme on diyeceğiz. Sürtünme kuvveti bu bulduğumuz statik sürtünmenin maksimum değeri bu arada. Diğerine bakalım. Diğerinde ne yapacağız? Şimdi bunun aşağı doğru bir ağırlığı var yirmi Newton. Şunları bileşenle on Newton'u bileşenlerine ayırdığımızda aşağı doğru bir altı Newton'umuz var. Bu tarafa doğru da sekiz Newton var. Bizi sürtünme kuvveti için düşey bileşenler ilgilendiriyor.
Burada F S'nin maksimum değeri K N dediğimizde arkadaşlar K'miz sıfır virgül beş, N aşağı doğru etki yirmi altı, tepki de yirmi altı. Buradan ne gelecek? on üç Newton gelecek. Sürtünmenin, statik sürtünmenin maksimum değerini bulmuş olduk. yirmi altı çarpı sıfır virgül beşten on üç Newton. Bakın burada da on sekiz sağa doğru var. Yani cisim aslında burada ne olmuş? Hareket etmiş. Statik sürtünmenin maksimum değeri açılmış arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Burada ne yapacağız? Aşağı doğru ağırlığımız var. on Newton. bir çarpı ondan on Newton. Kuvvetimizi bileşenlerine ayırdığımızda işte küçüğün altında büyük yatar. Burası sekiz Newton. Yukarı doğru altı Newton. Burada aşağı doğru on var. Yukarı doğru altı var. Yere yapılan etki dört. Tepki de dört arkadaşlar. dört Newton. F S eşittir K N dediğimizde burada sürtünme kuvvetinin maksimum değerini hesapladığımızda ne oluyor sevgili arkadaşlar? Sayfamızı biraz daha indirelim. sıfır virgül beş çarpı dörtten iki Newton oluyor sürtünme kuvvetimizin değeri. Devam edelim. Burada durumumuz ne? on Newton aşağı doğru ağırlığımız var. Fakat burada yan duvar ile e, temas ettiği için ağırlığın sürtünmeye bir etkisi yok. F S eşittir K N diyoruz. Sürtünme katsayımız sıfır virgül beşmiş. Burada tepki kuvveti onluk etki var. Onlukta bir tepki var. Yani etki tepkiye eşit. Burada en gördüğümüz yere on diyoruz. beş Newton gelmiş oluyor sürtünme kuvveti sevgili arkadaşlar. Bu şekilde yorumlamış oluyoruz. Peki devam edelim. Üst üste cisimler vermiş arkadaşlar. Şimdi burada, burada e, bir F kuvveti uygulanıyor. F kuvveti sürtünmeler ihmal ediliyormuş arkadaşlar. F kuvveti uygulandığında eğer sürtünme yoksa ne olur? Aşağıdaki cismi ben çekerim. Yukarıdaki cisim de lap diye aşağıya düşer arkadaşlar. Veya üstteki için yukarıdakini iterim. Aşağıdaki ne olur?
E, sürtünmeler ihmal edildiğinde birincide A hareket ederken B hareket etmez. Bir süre sonra yere düşer. Değil mi arkadaşlar? İkincide B'yi ittiğimde kayarak düşer. A cismi hareket etmez. Cisimler birlikte hareket ettiğinde arkadaşlar sürtünmeli yüzeylerde ne oluyor? Aradaki sürtünme kuvveti hareket ettiriyor. Örneğin, örneğin şöyle bir şey düşünelim. İşte üst üste cisimler var. Şu şeklin biraz daha düzenlisini çizmeye çalışalım. Örneğin yukarıdaki cisimle aşağıdaki cisme, aşağıdaki cisme bir F kuvveti uygulayalım. Birlikte hareket ediyorsa bakın kuvvetin etki etmediğini, tekrar ediyorum, kuvvetin etki etmediğini sürtünme kuvveti harekete geçirir. Kuvvetin etki etmediğini, kuvvet ile aynı yönde sürtünme kuvveti hareketlendirir. Yukarıdaki için sürtünme kuvveti sağa doğru ise aşağıdaki için de sola doğrudur. Hep bu mantıktan gideriz ve denklemlerimizi yazarız arkadaşlar. Kuvvetin etki etmediği cismi kuvvet ile aynı büyüklükte sürtünme kuvveti harekete geçirir. Burada sürtünme kuvvetini de yazacak olursak M bir M iki için sadece yukarıda sürtünme olduğunu varsaydım. Ama bazı sorularda aşağıda da sürtünme olacak. Onlardan da e, göstereceğiz, işleyeceğiz. Yukarıdaki sürtünme kuvveti için ne derim? K M bir çarpı G derim sevgili arkadaşlar. Peki devam edelim. Bir örneğimiz var. Yatay zeminde iki kilogram kütleli M bir ve üç kilogram kütleli M iki kolileri yatay F büyüklüğündeki kuvvet ile şekildeki gibi çekilmektedir demiş. Tüm yüzeyler sürtünmeli ve sürtünme katsayısı sıfır virgül ikidir. Bu koliler arasında ve zeminde oluşan sürtünme kuvvetinin en büyük değeri kaç Newton olur demiş. Şimdi tüm yüzeyler sürtünmeli. Size dedim ki kuvvetin etki etmediğini kim hareket ettirir? Sürtünme kuvveti hareket ettirir. Yani bu tarafa doğru sürtünme kuvveti var. Ben bunu çözümden ayrı olarak ben buna diyorum ki mesela F S bir diyorum. F S bir. Diğerini e, yukarıdaki cisim için sağa doğru kuvvet ile aynı yönde kuvvetin etki etmediğini sürtünme hareket ettiriyor. Aşağıdaki için de sola doğru oluyor. Buna da F S bir diyeceğim.
Ve bunun içinde ne olacak? Yine sola doğru, buna da F S iki diyeceğim arkadaşlar. Şimdi F S bire bakın şurada bulalım. F S bir eşittir K M G K N K sıfır ikiymiş. Yukarıdaki cismin kütlesi, çünkü yukarıdaki aşağıya bir ağırlık yapıyor. iki çarpı ondan buradan ne gelir arkadaşlar? dört Newton gelmiş olur. Yani bakın aradaki sürtünme kuvvetini bulduk. dört Newton bunun için sağa doğru sürtünme. E bunun için de yine sola doğru arkadaşlar. Biri için sağa, biri için sola doğru. Şimdi yer, yerdeki sürtünmeyi bir bulalım. Yerdeki sürtünme için ne diyeceğiz? F S iki dedim ben buna. Yine K N diyoruz. K'miz sıfır iki. N gördüğümüz yere yirmi artı otuz yani elli yazacağız arkadaşlar. elli diyeceğiz. Buradan da on Newton gelmiş olacak. Bakın soruyu hiç zorlaştırmaya gerek yok. Üst üste cisimlerde kuvvetin etki etmediğini sürtünme kuvveti harekete geçirdi ve bu şekilde işlemlerimizi yapmış olduk. Yani kitaptaki gibi birden fazla kuvvet vermeye gerek yok. Peki eğik düzlemde durum nasıl oluyor arkadaşlar? Eğik düzlemde bir kere bir eğik düzlem sorusunda daima ne diyeceğiz? M G sin alfamız var. M G kos alfamız var. Ağırlığımızın bileşenleri var. Sürtünme kuvveti harekete zıt yönde. Değil mi? O zaman F S eşittir K N değil miydi? K N. N gördüğümüz yere cismin e, yüzeye yaptığı etki kuvvetinin büyüklüğünü, yani yüzeyin cisme gösterdiği tepkiyi yazıyoruz. E şimdi K'miz verilir. E burada etki ne? M G kos alfa. O zaman eğik düzlemde sürtünme kuvveti için ne diyeceğiz? K M G kos alfa diyeceğiz. Harekete zıt yönde kabul edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde kabul etmiş olacağız. Net kuvveti de ilerleyen örneklerde göstereceğiz. Eğik düzlemdeki net kuvveti. Peki. Örneğimize bakalım. iki kilogram kütleli demiş koli. Şekilde verilen sürtünmeli eğik düzlemin alt ucundan yukarı doğru fırlatılmıştır. Koli ile yüzey arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül beştir. Buna göre koli ile eğik düzlem arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaçtır diyor. Arkadaşlar bir kere burada kafadan ne yazıyoruz? M G sin alfa yazıyoruz. Eğik düzlemde Eğik düzleme paralel aşağı doğru M G sinüs otuz yedi gelecek. iki çarpı on çarpı sinüs otuz yedi altı bölü on. Buradan on iki Newton'umuz var. Eğik düzleme paralel aşağı doğru arkadaşlar. Burada cisim bakın V hızıyla fırlatılmış, sürtünme kuvveti harekete nasılmış? Harekete ters yönde olur daima. O zaman sürtünme kuvveti bu tarafa doğru F S. Biz F S'ye ne diyoruz arkadaşlar? F S eşittir K M G cos alfa. Cos otuz yedi derece yazalım direkt olarak. Geçen örnekte bunu zaten izah ettik. sıfır virgül beş çarpı iki çarpı on çarpı kosinüs otuz yedi sekiz bölü on. E buradan ne geldi? sekiz Newton geldi arkadaşlar. Yani bize istediği sürtünme kuvveti sekiz Newton. Peki istememiş de net kuvveti sorarsa bakın nedir? on iki Newton, şu on ikiyi daha güzel yazalım. on iki Newton aşağı doğru var. Ee, paralel düzleme paralel aşağı doğru. E, sürtünme de aynı şekilde. E, net kuvvetimiz burada yirmi Newton. Bakın sürtünme kuvveti bazen yataydaki eğik düzlem kuvvetini ne yapıyor? Desteklemiş oluyor. Çünkü harekete zıt yönlü olduğundan doğası gereği bunu da yapmış olabilir. Yani burada ezber yapmayacağız hiçbir zaman. Her zaman fizik mantıktır. Mantığımıza göre hareket edeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi e, bu örneğimize bir bakalım. üç kilogram kütleli koli şekilde verilen sürtünmeli eğik düzlem üzerinde serbest bırakıldığında eğik düzlem üzerinde aşağı doğru hareket etmektedir. Koli ile yüzey arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül ikidir. Koli ile eğik düzlem arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şimdi bunun mesela bakın M G sin alfası var. üç çarpı on çarpı sinüs altmış. Sinüs altmış kök üç bölü iki. Evet, şimdi bunu gö-, e, soruda bunu istemiyor ama görün diye bakın ben bunu gösteriyorum. on beş kök üçlük bir kuvveti var. Ama bize sürtünme kuvvetini soruyor. E, sürtünme kuvveti F S dediğimizde F S eşittir K M G sin alfa. Şey, K M G cos alfa diyoruz sevgili arkadaşlar. Cos altmış. Bakın burada e, M G cos alfa bileşeni var ya.
Yani aslında sürtünmeyi bulurken K N yapıyorum ben yine. Tamam mı? Burada K'mız ne? sıfır virgül iki. M ne? üç. G on. Kosinüs altmış da sıfır virgül beşmiş. Yani beş bölü on. Buradan gitti. Ee, ne oldu arkadaşlar? otuz bölü ondan üç Newton geldi. E bakın sürtünme üç Newton. E net kuvvet sormamış tane bize bunu sormuş. Net kuvvet sorsa ne diyeceksin? on beş kök üç eksi üç diyeceksin. Bu şekilde soruyu da yapmış olacaksın. Evet arkadaşlar, Newton hareket yasaları çok zevkli, eğlenceli bir konudur. Ee, birinci bölümü bitirdik. Diğer bölümlerde devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.